Futbol severler dün akşam Kadıköy'de adeta bir gol düellosu ve taktik savaşının nefes kesen anlarına tanıklık etti. Fenerbahçe, Nice karşısında iki birlik skorla sahadan galip ayrılarak taraftarlarını coşturdu. Bu maç hem analistler hem de taraftarlar için unutulmaz anlarla doluydu. Maçın henüz üçüncü dakikasında Talisca'nın akıl dolu pasıyla savunma arkasına sarkan Kerem Aktürkoğlu topu ağlara göndererek Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirdi. Bu erken gol tribünleri ayağa kaldırdı ve maçın temposunu belirledi. Nice, Ederson'un hatasıyla tehlikeli anlar yaşasa da savunma geçit vermedi. Fenerbahçe'nin baskısı sürerken yirmi beşinci dakikada Kerem Aktürkoğlu bir kez daha sahneye çıktı. Asensio'nun pasında topla buluşan Kerem sert bir vuruşla skoru iki sıfıra taşıdı. Ancak Nice otuz dördüncü dakikada kazandığı penaltıyı Kevin Carlos ile gole çevirerek farkı bire indirdi ve ilk yarı iki bir Fenerbahçe üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarıya da hızlı başlayan Fenerbahçe, İsmail Yüksek ve En-Nesyri ile gol arayışlarını sürdürdü. Özellikle En-Nesyri'nin karşı karşıya pozisyonda Diouf'u geçememesi taraftarlara ah çektirdi. Nice ise oyuna Moffi'yi alarak hücum hattını güçlendirmeye çalıştı. Maç boyunca sarı kartların havada uçuştuğu anlar da yaşandı. Louchet, İsmail Yüksek, Kerem Aktürkoğlu ve Fred kart gören isimler oldu. Fenerbahçe'de Talisca ve Asensio'nun yerine Szymanski ve Alvarez'in girmesi orta saha dinamiklerini değiştirdi. Oosterwolde'nin kritik müdahalesi ise Nice'ın son dakikalardaki tehlikesini savuşturdu. Fenerbahçe, maçın genelinde üstün bir performans sergileyerek galibiyeti hak etti. Kerem Aktürkoğlu attığı iki golle maçın yıldızı olmayı başardı. Nice, penaltı golüyle oyunda kalmaya çalışsa da ikinci yarıda Fenerbahçe savunmasını aşmakta zorlandı. Bu galibiyet takımın moralini yükseltirken eksiklerin de gözden geçirilmesi gerektiğini gösterdi. Bu heyecan dolu maçın tüm detaylarını ve analizlerini kaçırmayın. Siz de bu maç hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşın, yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki hiçbir gelişmeyi kaçırmayın.